Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün A yüz bir markete geldik ve A yüz bir marketteki haftalık indirimleri incelemeye gidiyoruz. Videoda göreceğiniz indirimler bugün yani yirmi beş Ocak tarihinde başladı ve otuz bir Ocak akşamına kadar geçerli olacak. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden yararlanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak Yudum markasının ayçiçek yağlarından başlayalım. dört buçuk litrelik ayçiçek yağları indirime girdi. Fiyatları da üç yüz yirmi beş liradan iki yüz doksan dokuz liraya indi. Hemen yan tarafında da bir litrelik ayçiçek yağları var. Bunlar on lira ve üzeri alışverişlerde indirime giriyor. Fiyatları da yüz yirmi beş liradan yetmiş beş liraya iniyor. Aşağı tarafa bakalım. Burada da Ovadan markasının baldo pirinçleri var. iki buçuk kilogram ve fiyatları yüz altmış iki lira elli kuruştan yüz elli beş liraya düşüyor. Çerezya markasının ceviz içleri de indirime girmiş. yüz elli gram ve fiyatları yetmiş iki lira elli kuruştan altmış liraya inmiş. Ve Torku markasının kakaolu fındık kremaları. dokuz yüz gram ve fiyatı iki yüz dokuz liradan yüz altmış dokuz liraya inmiş. Çaykur markasının beş yüz gramlık filiz çayları da indirimde. Fiyatı da yüz yirmi dokuz liradan yüz on beş liraya inmiş. Hemen yan tarafında da Bir Şah markasının yarım yağlı sütleri var. bir litre ve fiyatı yirmi yedi lira elli kuruştan yirmi üç lira elli kuruşa inmiş. En alt rafta ise Persil markasının çamaşır deterjanları var. beş buçuk kilogram ve otuz altı yıkama. Fiyatı da üç yüz yirmi altı lira doksan kuruştan iki yüz otuz dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Perwoll markasının sıvı deterjanları. Bunlar renkler için, bir de şöyle siyahlar için olanları var. elli dört yıkamalık bir deterjan ve fiyatı iki yüz yetmiş dört lira doksan kuruştan yüz doksan dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Werner markasının yumuşatıcıları elli dört yıkama. Fiyatı da yüz yirmi dokuz lira doksan kuruştan seksen dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Clear markasının üç yüz elli mililitre şampuanları da indirime girmiş. Şöyle bir çeşit daha var. Fiyatları da yüz elli dokuz lira yetmiş beş kuruştan doksan dokuz lira yetmiş beş kuruşa inmiş. Sleepy markasının çocuk bezleri de indirimde. İçerisinde kırk iki adet var ve fiyatı da yüz kırk dokuz liradan doksan dokuz liraya inmiş. Bu hafta A yüz bir marketlerdeki beş kilogramlık yoğurtlarda indirime girdi. Markalar marketlere göre farklılık gösterebilir. Burada Torku markasının yoğurdu var. Bazı marketlerde Eker veya İçim markasının yoğurtları var. Bunlar da yine beş kilogramlık ve hepsinin fiyatı da yüz seksen dokuz liradan yüz kırk dokuz liraya indi. Mahir markasının tam yağlı taze tost peynirleri de indirimde. Bunlar da bir kilogram ve fiyatları iki yüz otuz dokuz liradan yüz doksan dokuz liraya indi. Ve yine aynı markanın beyaz peynirleri de indirime girmiş. Bunlar da yine tam yağlı ve bir kilogram. Fiyatları da yüz elli dokuz liradan yüz otuz dokuz liraya inmiş. Burada ise sürülebilir beyaz peynirler var. Kaymaklı ve yedi yüz grammış. Yine gördüğünüz gibi Ahir markasının fiyatı da yüz dokuz liradan seksen dokuz liraya inmiş. Beşler markasının piliç kangal sucukları da indirimde.
dört yüz gramlık sucuk bunlardan. Fiyatı da seksen beş liradan yetmiş liraya inmiş. Bir de Baş Tacı markasının dana baton sucukları indirimde. Bunlar da üç yüz elli gramlık sucuklar. Fiyatları da yüz kırk altı lira yirmi beş kuruştan yüz yirmi sekiz liraya inmiş. Şahin markasının dilimlenmiş dana kuru etleri. Bunlar yüz gram. Fiyatları da yüz elli dokuz liradan yüz otuz beş liraya inmiş. Burada ise meze çeşitleri var. Her biri iki yüz gram. Şöyle Rus salataları da var. Fiyatları da yirmi dokuz lira elli kuruştan yirmi beş liraya inmiş. Venamet markasının fıstıklı hindi salamları. Bu şekilde bunlar da ikili paket. Her biri elli gram ve fiyatları da otuz iki lira elli kuruştan yirmi yedi liraya inmiş. Ve onlu gezen tavuk yumurtaları da indirimde. Fiyatı da yetmiş beş liradan altmış dört liraya inmiş. Ayrıca Birşah markasının bidon yoğurtları da indirime girmiş. Bunlar da iki kilogramlık yoğurtlar. Yarım yağlı ve fiyatları seksen dört liradan altmış dokuz liraya inmiş. Burada ise çemeni sıyrılmış dana pastırmalar var. Melek diye bir markanın seksen gram ve fiyatları da yüz on dokuz liradan doksan iki liraya inmiş. Rexona markasının deodorantları da indirime girmiş. Bu bayanlar için olanı ve şöyle erkekler için olanları da var. yüz elli mililitre ve fiyatları yüz elli dokuz lira elli kuruştan yüz dokuz lira elli kuruşa inmiş. Ve rolon çeşitleri de indirime girmiş. Emotion markası var. Şöyle Blade markası var. Her biri elli mililitre ve fiyatları da doksan dokuz lira doksan kuruştan altmış dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Burada da Palet markasının saç boyası çeşitleri var. Fiyatları da yüz yirmi sekiz lira yetmiş beş kuruştan doksan dokuz lira yetmiş beş kuruşa inmiş. Dalan markasının banyo sabunu çeşitleri de indirimde. Şöyle klasik saf sabunlar. Dörtlü paket ve fiyatları seksen iki lira elli kuruşa inmiş. Burada da zeytinyağlı çeşitleri var. Yine dörtlü paket ve fiyatı da yetmiş iki lira elli kuruşa inmiş. Burada da Gillette Blue üç tıraş bıçakları var. Fiyatları da üç yüz otuz beş liradan iki yüz yirmi beş liraya inmiş. Gliss markasının sıvı saç kremleri iki yüz mililitre. Şöyle çeşitleri de var bunların. Fiyatı da yüz yetmiş üç lira elli kuruştan yüz dokuz lira elli kuruşa inmiş. Ve Pril markasının bulaşık deterjanları da indirime girmiş. Bunlar da dört kilogramlık bidonlarda gördüğünüz gibi. Fiyatı da yüz seksen dokuz lira doksan kuruştan yüz kırk dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.